Aa, nasıl unuttum ben ya? Murat!
Kuzuya rastlamış. Kuzunun üzeri incilerle kaplıymış. Bana yaptığın yardımı unutmadım genç kız.
Evet.
Duru geliyorum.
Hemen oradayım Yiğit.
Duru uzaya geliyorum, merak etme.
Tamam.
Ay.
3, 2, 1 kalkış.
Yiğit hemen oradayım. Yiğit hemen oradayım. Anne bir tanesinden şöyle mi oluyor?
Hı?
Bir tanesinden böyle mi oluyor?
Evet. Hı hı.
Tamam.
Anne benim uzayım kendisi de gidebiliyor.
Ne?
Benim uzayım kendisi de gidebiliyor.
Ha, uzay aracın kendi kendine mi gidiyor?
Evet.
Ha.
Ama sen şu an benim uzayımdasın.
Duru.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Anne! Neler diliyor biliyor musun?
Neler?
Ne taşı?
Göktaşı ama uzay aracına bir şey olmaz ki.
Allah! Ne?
Duru.
Bak alarmlar çalıyor.
Duru.
Ne?
Geldim, oradayım.
Ne? Ne? Ne?
Gök taşından kaçıyorum.
Ne?
Herkese merhaba.
Annem de
Yeni bir günümüze hoş geldiniz. Bugün birazdan hazırlandık biz. Sabah biraz çektim. Kahvaltı yaptık. Evi toparladık. Şimdi Yiğit'i okula bırakacağız.
annemin
<laughs>
Birinci sınıfa başladım.
Birinci sınıfa başladım. Dur.
ben de ana sınıfta başladım.
Evet anneciğim.
Ne?
Evet.
Seninkini biliyorlar da benimkini
Bye.
Seninkini de biliyorlar.
bilmiyor.
O kadar uzun zamandır çekmiyorum ki unuttular neyi bilip <laughs> neyi bilip neyi bilmediğinizi unuttular.
Ne yapayım arkadaş?
Duru Kuş bugün sabah kendini çok şey hissetmediği için bugün okula gitmedi. Bugün bir de bizim için çok yoğun bir gün aslında. Hani çekip çekmeme konusunda gerçekten kararsızdım.
Kantin günü.
Evet. Yiğitlerin haftada bir gün okulda kantin günü oluyor. Yani beslenme almıyorlar.
Duru.
Kantinden sipariş veriyoruz, hazırlıyoruz. Önceden herkes, çocuklar seçiyor. Biz de kantin sorumlumuza onu iletiyoruz. O da hazırlıyor. Belli bir saatte sınıfa getiriyor. Böyle hep beraber yiyorlar kantinden gelen şeyleri. Kimisi hamburger istiyor, kimisi tost istiyor.
Tanta tamamdır. Tanta tamamdır.
Değişik sosisli istiyor. Genelde hamburger ve tost istiyor çocuklar.
Bugün kantin günü olduğu için bugün yoğun bir gün.
İyi, o zaman sen beni böyle getir.
Bugün Duru ile birlikte Yiğit'in okulunun içine gireceğiz. Onu organize edeceğiz. Ondan sonra aslında bugün Yiğit'in
Efendim.
Duru, uzaylılar burada.
gözlüklerini, cumartesi günü göz doktoruna gitti. Göz kontrolünü biraz aksatmıştık.
Tamam.
Gözlüklerinin numarası değişmemiş. Yani ne ileri ne geri demiş doktor.
Ateş ediyorum.
Tamam.
Ben yoktum. Murat'la birlikte gittiler. Ama gözlüklerinin çerçevesi çok şey oldu.
Buradan dürbün de var. Bu dürbün de
Hem camları çizildi hem de çerçevesi falan kırıldı. Aslında bugün gözlükçüye gitmemiz gerekiyor. Yiğit'e yeni bir gözlük seçmemiz gerekiyor ve gözlük camının siparişini vermemiz gerekiyor. Daha net görmesi için, yani bayağı çizildi gözlüklerinin camı. Ama bugün onu yetiştirebilir miyim işte onu bilmiyorum.
Çünkü Yiğit'in gözleri kıyıyordu.
Ne?
Yiğit'in gözleri kıyıyordu ya.
Evet, bir de kırılmıştı. Sınıfta okulda böyle bir şey olmuş. Bir çocuk yanlışlıkla kırmış.
Yanlışlıkla değil bile.
<laughs> Bilerek bir yani işte kırılmış.
O günü asla unutmayacağım.
<laughs>
<laughs> İnsanın nedir biliyor musun? İntimam soğutulan bir yemekliydi. Tamam mı?
Ne? Söyle bakayım.
İntimam soğutulan bir yemek.
İntikam soğuk yenen yemek. Okula gideceğiz. Okulun içine gireceğiz. Saat işte belli bir saate kadar. Yani yarım gün okulun içinde olacağız. Ondan sonra da Duru Kuş'la geri kalan işlerimizi halledebilir miyiz? Yarına mı kalır? Hiç bilmiyorum. Böyle bir gün geçecek yani.
Duru, ateş ediyorum.
Tamam. Annemin içinde örümcek ağ var mıdır?
Ben şimdi saçım çok kabardı. Saçlarım temiz.
Annemin bunun içinde örümcek ağ var mıdır?
Yok anneciğim. Saçlarımı böyle şey yapacağım. Bir şekil vereceğim. Ya toplayacağım ya şey yapacağım. Artık şey oldum.
Duru.
Efendim?
Yanına geliyorum.
Pantolonlarımı çok giyemiyorum. Yüksek belli pantolonlarım genelde ama yine de beni rahatsız ediyor.
Tamam.
Geldim.
Yani sıkıyor beni böyle karın kısmından.
Silahlı olan benim.
O yüzden elbise giydim üzerime.
Tamam.
Bu elbisem tam böyle şey gibi oldu. Hamile elbisesi gibi oldu. Hiç de böyle hamile alışverişi yapmak gibi bir niyetim aslında yok ama mecbur kalacak mıyım, kalmayacak mıyım? Hiç isteğim yok yani.
Hepsini birbirine dayıyorum.
Odayı bayağı dağıtmışlar ama bu odayı toplayabilir miyiz bilmiyorum. Kağıtlarla yine bir şeyler yapmışlar. Ne diyordum? Hala mide bulantım devam aslında. Şu anda mesela midem bulanıyor. Sabah uzun bir kahvaltı yaptım bugün çocuklarla. Duru okulda olmadığı için daha rahat bir kahvaltı yaptık. Çünkü onu bırakıyorduk, geliyorduk, sonra onu tekrar alma saatine yetişelim diye böyle daha böyle hızlı kahvaltı yapıyordum. Ama bugün böyle oturduk, yayıldık, öyle bir kahvaltı yaptık. Murat da akşam geç gelecek galiba. Yani bayağı bir geç gelecek. Akşam bizimle olmayacak. Bakalım akşama neler yapacağız. Bugün aslında çamaşır işim var. Çamaşırlarımı da halletmem gerekiyor. Bir sürü çamaşır yıkanacak, kurutulacak, katlanacak. Belki yarın, belki bugün akşam yetiştirebilirsem onu halledeceğim. Şimdi biraz Orada ne var? Şimdi biraz şu saçımı bir toplayayım, bir şey yapayım. Şekil vereyim. Okul saatine de birazcık var. Ondan sonra <laughs> böyle konuşurken de şey oluyorum. Hem nefes nefese kalıyorum.
Ben biraz kapatıyorum. Hey dur.
Hem de sürekli bir soğuyorum, susuyorum.
Hey dur.
Ağzım kuruyor devamlı.
Geldim.
Ve hafif bir şu an mesela böyle aslında yatsam, uzansam, uyusam modundayım.
Hey dur.
Gerçekten çok uykum varmış gibi yani böyle ağırlık var üstümde, hafif bir mide bulantım var.
Bizi
Ama direneceğim yani. Ayakta kalacağım. Şey yapmayacağım. <laughs> Pes etmeyeceğim. Ben şimdi işlerimi halledeyim, sonra tekrar görüşürüz. Ama tabii okulda görüşmeyeceğiz. Okulda çekim yapmayacağız. Şu ayna almaya üşendim de kamerayı açayım dedim. Saçımın arkasına bakayım şöyle. Buradan anlamıyorum ama. Şuradaki aynadan bakacağım. Yakından. İşte. Neyse, idare eder. Saçım
Bunu kim yaptıysa bunu?
hafif şöyle maşa yapayım dedim de birazcık. Çok az. Zaten saçımda şey var, bakım yağı falan var. Onda biraz böyle şey duruyor. Yani bakım yağlı olduğu belli ama benim için problem değil. Şöyle. Neyse. Evden çıkana kadar biraz daha dinler. Ben böyle çok düğün saçı gibi saçları sevmiyorum. Daha böyle doğal görünümlü olsun istiyorum. Azıcık toparladım işte. Şimdi salon bitmiş. Odaya geçmişler. Bir salon, bir oda. Bir oda, bir salon. Bir şey oldu. Buradan da benim oğlum kendine jetpack yaptı. Dün yaptı bunu. İki tane şişeyi birleştirdi. Efendim? Benim ne zaman doktor kontrolüm var? Ondan bahsedeyim biraz.
Bunu kim yaptıysa?
15. haftadayım şu anda. 16'da, 17'de kontrole giderim. Ararım, sorarım. Benim doktorum biraz yoğun bir doktor. Bu bölgede çok popüler olduğu için çok bekliyorsunuz gittiğinizde sabahtan akşama kadar. Neredeyse bir gününüzü alıyor o doktor kontrolü. O yüzden böyle çok iyi bir günü ayarlamam gerekiyor ki çocuklar aksamasın. Ben de işimi halledeyim. Bir de böyle sabahın ilk saatlerinde almaya çalışıyorum. Öğleden sonraya kaldı mı daha da uzuyor. Niyeyse öğleden sonra daha böyle yoğun oluyor. İnsanlar tercih ediyorlar. Bir de böyle araya doğum giriyor, sezeryen giriyor, oraya gidiyor falan derken aksıyor. O yüzden iyi organize etmem gerekiyor ki bütün günümü almasın doktor kontrolü. Gidelim bakalım okula. Sonra ne yapacağız? Nasıl yok anneciğim, nasıl yok?
Al şunu, al şunu.
Dur. Şu kalemi. Okuldan kalem hediye ettiler. Duru'ya. Kantinci kalem hediye etti Duru'ya. Yiğit de zıp zıp istemişti meşhur. Ne kadar önemli. Siyah. Siyah zıp zıp aldık.
Anne.
Bebeğin nerede Duru? Öğretmenin hediye ettiği bebek. Polis bebek nerede?
Adamıza. Hadi şöyle şuraya.
Yok annem, oraya koymayacağım. Bir de Yiğitlerin sınıfına maskem hala duruyordur. Maskemi çıkardım. Yiğitlerin sınıfına bugün çok anlayamadım. Yiğit bahsetti ama çok dinleyemedim. Şimdi akşam gelince anlatır.
Anne, adamıza değilsene beni.
Yiğitlerin sınıfına polis gelmiş bugün.
Anne.
Sanırım meslekle alakalı bir şeyler anlatmış olabilir.
Mesela şöyle anne şunun gibi bir şey varmıştı.
Bilgilendirme mi yaptı 155 ile ilgili? Evet.
Anne biraz benim
Herkese şey vermiş. Dur şuraya koyalım. Herkese polis şey vermiş. Böyle oyuncak vermiş.
oyuncak polis. Polis. Yani tıs.
Evet. Sonra Yiğit'in öğretmeni de Duru'ya dedi ki Duru bir şey ister misin? Hani bize misafir oldu. Duru ilk başta istemedi. İster misin dedi. Sordu, sordu, sordu. Duru cevap vermedi. Sonra şimdi memnun musun bunu aldığın için? Gel bir şey söyleyeceğim, gel anne. Neden peki öğretmen sana Duru polis ister misin dediğinde bir şey demedin ona?
Çünkü o benim öğretmenim değil.
Olsun anneciğim, o senin öğretmenin değil ama o öğretmen. Herkesin bütün çocukların öğretmeni sayılır.
Benim?
Senin de sayılır. Sonuçta öğretmen. Öğretmenler bütün çocukların öğretmenleridir. Anladın mı?
Benim?
Senin de öğretmenin. Hem Yiğit'in senin de öğretmenin. Hem abinin de öğretmeni hem senin de öğretmenin.
Anne bak bunun hiçbir şey yok.
Sen oynayacak mısın? Memnun kaldın mı bebekten?
Evet. Anne.
Hı.
Benim evde diyor musun biraz? Anne bak o.
Evciliğe başladı hemen.
Anne bak bunda hiç kızım dolabında bir şey var mı?
Hı. Sen ne yapacaksın ki dolapta şimdi yiyecekleri?
De. Kızım dolabında bir şey var mı? Tanımayacak dedi.
Ama sen bunu doyuracaktın hani.
Hadi.
Misafirini.
Hadi. Onu da sen de.
Tamam. Bana ne yemek vereceksiniz?
Devasal ister misin?
Ne?
Devasal.
Ne?
Devasal.
Kruvasan.
Evet.
Hiç yemedim ki kruvasan. Nasıl bir şey ben de bilmiyorum ki.
Şu içinde şotorta var.
Dışı nasıl?
Dışı da şotortalı bir yer.
Böyle sert bir şey mi, yumuşak bir şey mi?
Yumuşak.
Yumuşak bir şey. Sen gözükmüyorsun ki anneciğim. Dur. Yumuşak bir şey, içinde çikolata var.
Evet.
Ama sanki o kruvasan ismi Türkçe değil gibi ya. Türk yemeği değil mi yoksa o?
Anne Türk mü? Türk mü?
Yok anneciğim, aslında Türk yemeği değil.
Bakalım dolabımızda bir şeyler var mı?
Bakalım dolabımıza.
Anne yok.
Oo, senin alışveriş etmen lazım. Dolabın boşalmış senin.
Gidiyorum.
Beni de al, beni de al. Ay! <laughs> Beni de al lütfen. Ben seninle gezmek istiyorum.
Ama senin mastan yok.
Takarız. Şakacıktan varmış gibi yaparız.
Aa anne bak bir tane kadın böyle popitinin şeyini alıyor. İp bağlıyor. Barbie'ye hasta oluyor.
Nasıl yani? Odanın halini hiç görmeyin.
Evet.
Değil mi anneciğim? Böyle çıktılar şimdi.
Şu an delirtiyor.
<laughs> Dağınıklık değil mi? Akşam toplayacaksınız artık. Ne yapalım? Günde 5-6 kere topla topla.
Evet.
Her gün yani her dağıldığını toplayacağız.
Anne hadi baştan. Anne, benim anne.
Topluyoruz. Bir şey olmuyor. Efendim anneciğim.
Dur baştan. Ben gidiyorum diyormuşum.
Tamam.
Benim de
Ne oldu? Mayıştın mı?
Evet.
Uyuma ama, tamam mı?
Anne
Geç kaldın uyumakta.
hani sen video çekip ben de öyle yapıyordum ya, onu yapalım.
Nasıl?
Sen video çekiyordun.
Hı.
Ben de yatışıyordum. Evet.
Ne? Anlamadım ki.
Hani eskiden ben yatıyordum. Televizyon seyrediyordum ya.
Hı.
Sen video çekiyordum.
Hı.
Eskiden onun gibi yapalım mı?
Hatırlamadım anneciğim ama neyse.
Hadi hadi yap.
Tamam. Videomuza hoş geldiniz. Öyle mi diyorum? Ha, sen de koşuyordun. Çok eskiden bahsediyorsun. Herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok iyiyiz. İnşallah siz de iyisinizdir. Arkadan da müzik sesi çıkıyor. Rafadan Tayfa seyrediyor. Duru da mayıştık. Ben de azıcık internete baktım ama şey yapacağım. Çamaşırları ayırayım da. Bu akşam yemeğimiz var zaten. Yemek sıkıntımız yok. Allah'tan. Ispanak yapmıştım. Ispanak var, makarna var. Ben de çamaşırları ayırayım. Çamaşır makinesine çamaşır atayım. Çünkü kalmadı. Kıyafet kalmadı yani. Hayatın gerçekleri. Yani yapacak bir şey yok. Ayak havlusu bile kalmamış temiz. Şimdi ayıralım şunları. Hepsini çıkartacağım. İşim var. Hepsini, hepsini. Sonra renk renk ayıracağım. Hep öyle yapıyorum zaten.
Ellerimi yıkayayım, çamaşırlara dokundum ya. Nefes nefese kaldım ha. İki çamaşır attım. Nefes nefese kaldım. Akşam yemek sıkıntımız yok Allah'tan. Şu anda gözüken bir attım. 1, 2, 3 makine daha çamaşır var. Akşama kadar anca yıkanır. Kurur. Sen mi? <laughs> Kız.
Evet.
Bu kızda temas bağımlılığı var.
Anne.
Temas bağımlısı benim kızım. Temas hastası.
Anne gidelim mi?
Ay. Yemeğimiz olmasaydı normalde bu saatlerde yemek yapıyorum. Çünkü Yiğit eve girer girmez aynen şöyle yapıyor. Anne yemek. Anne yemek, değil mi? Duru. Böyle yapışık ya, yapışık ikizim bu benim. Murat'ın pololarını giydim. Bakar mısınız? Biz eve geldik. Yiğit'e şeyinde siparişini verdik. Gözlüğünün camına, çerçevesine de karar verdik. Onun da siparişini verdik. Şimdi yemekleri ısıtıyorum, yemek yiyeceğiz. Gözlüğünün camını yapacaklar, özel yapacakları için hazır cam değil. Pazartesi bile bulur dedi. Şöyle hemen alsın. Şey çünkü. Bugün perşembe, ben bugün perşembe olduğunu söyledim mi? Perşembe bir de akşam zaten. Yani bugün bitti. Pazartesi bulur dediler.
Bu da ısınmıştır bence. Aa, evde ekmek yok. Aa, nasıl unuttum ben ya? Murat! Murat! Ekmeği unuttum. Ekmek yapıyorum. Evden çıkarken aklımdaydı. Ekmek alacağız diye. Nasıl unuttum ya? 1 gram ekmek yok evde. 1 gram. Turşu çıkartacağım. Ben yapmıştım. Yağlı turşu. Of. Ne var mı?
Yeterli.
Çok sakin bir akşam geçiyor bizim için. Değil mi Yiğit? Duru. Aman hep Yiğit diyorum.
Evet.
Karıştırıyorum son zamanlarda ismini.
Anne az aşağı indirsene. Şimdi puzzle yapıyoruz. Tamam. Hemen şimdi biliyoruz ama şunu yapabildim.
İşte yapmaya çalışıyoruz.
Ben de şimşek makmini yapabildim.
İlk defa yapıyoruz. Bir de o küçük resmi nerede? Bunu yapmamıştık daha önce.
Evet, şunun yazısı yok.
Evet, bence bunda eksikler var. Ama hep öyle denir. Eksikler var denir. Sonra bakarsın eksik çıkmaz.
Evet. Evet.
Puzzle öyle biraz karmaşık.
Şimdi bakalım şuraya.
Karmaşık bir şey.
Aldım şimşek makminin şeyini.
Evet, bu bunun değil.
Nerede?
Ay, mutfağı topladım. Yemek geldi. Mutfak toplandı. İş başa düştü. Saat kaç? Saat söyleyemedim. Göstereyim size. 20.18. Duru kuş uyudu. Ama burada yatağında değil gördüğünüz üzere. Şimdi Yiğit derse oturdu. Dersini yapıyor. Duru uyudu. Yiğit'in de dersi olmasaydı uyurdu ama şimdi dersini hemen yapsın. O da yatağa geçecek. Odanın durumu da böyle. Görüyor musunuz? Yiğit'in kıyafetleri bile yerde çıkardı. Kağıtlarla oynadılar. Sabahtan beri oynanan bir oda burası. Terliklerim çok iğrenç, onları görmeyin. Onları toplatacaktım ama şimdi Duru uyuyor. Yiğit de dersi konsantrasyonu bozulmasın. Ben şimdi burayı toplayayım. Yiğit Duru'yu yatağına yatıracağım. Ondan sonra da 2 sepet çamaşırım var. Onları katlayacağım. Benim için de gün bitmiş olacak. Bak. Bak neler çıkıyor. Oklava bile mevcut.
Ay, başlayayım yani. Başlayayım, çocuk dersini yapsın Murat'la birlikte. Murat ona yardımcı oluyor ders konusunda. Ben de burayı toplayayım. Evet, bitti. Topladım valla. Tertemiz oldu. Şimdi size kapatacağım videomu. Ama kapatmadan önce bir tane oyuncak önerisinde bulunacağım. Çok fazla oyuncak önerisinde uzun zamandır bulunmuyordum. Alalı çok uzun zaman oldu ama çekim yapmadığımız için görmediniz hiç. Gerçekten parasının değebileceği, verdiğiniz paraya değecek ve gerçekten çocuklar için çok faydalı bir oyuncak. Şu ama tabii yaş sınırı var. 4 yaş. Kağıdını kaldırmışlar herhalde. 4 yaş üzeri olması lazım. 4 yaş, evet. 4 yaş üzeri çocuklar için uygundur diye. Ikea'nın şöyle bir oyuncağı var. Şöyle boncuk seti var. Şöyle göstereyim. Adı yazıyor mu? Şöyle. Şöyle göstereyim size. Buradan kodunu alırsanız eğer buradan bu böyle bir oyun boncuk seti ve bunun yanında şey satın alıyorsunuz. Tabaka halinde onları işleyebileceğiniz bir tabaka satın alıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu şöyle işte bunun yuvarlağı var. Büyüğü var. Kalp şeklinde olanı var. Şöyle göstereyim size. Bunları çocuklar istediği gibi hayal gücünde ne varsa bu boncukları bunların üzerine diziyor. Eğer oyuncağa internetten bakarsanız nasıl oynandığına bakarsınız. Şekli oluşturduktan sonra mesela şekli oluşturduktan sonra yağlı kağıt, bildiğiniz fırın kağıdı, içinden iki tane çıkıyor ama siz evlerde de var fırın kağıdı. Fırın kağıdıyla tabii bir yetişkin bunları ütülüyor. Bu şekilde şekiller elde ediyor. Bizim çocuklar bunlarla, Murat, internetten bakıyorsunuz böyle nasıl yapıldığına, çok şeyleri var. O kadar çok şey yaptılar ki. Şöyle göstereyim. Mesela bunu Duru kendisi yaptı.
O yaptı bunu. Odaklayamadı. Odaklasın. Bunları internetten bakıp yaptılar. Bunu Yiğit yaptı. Ve bunu Ömer de yapmış olabilir. Kuzeni gelmişti. Burada başka şeyler vardı. Mesela bunu Duru yaptı. Duru ile beraber yaptık. Yani renklerini o belirledi. Beraber yerleştirdik. Among Us karakteri yaptılar. İşte Minecraft karakteri yaptılar. Bu işte neydi? Ondan işte. <laughs> Böyle şeyler. O kadar faydalı ve oyalayıcı bir şey ki bu bir şeymiş, kopmuş. Şöyle kalıpları. Bunları ayrı satın alıyorsunuz. Böyle yuvarlak da var. Mesela bunu Yiğit yaptı kendisi. Bir şey Minecraft kılıcı yaptı. Biz bunları böyle bak şurada görüyorsunuz ya, bazı renklerini hatta ayırdık bile şöyle kavanozlara. Çok sesli konuşmuyorum, içeri sesim gitmesin. Hem biri uyuyor öbürü de ders yapıyor diye. Hakikaten çok faydalı. Gerçekten çok faydalı bir oyuncak. Çocuğu böyle hem işte elinin el becerisini ilerletiyor. Böyle küçük küçük boncuklarla uğraşıyor. Boncuklar şöyle şöyle. Ama o yüzden çok küçük olduğu için 4 yaş altına kesinlikle çok zararlı. Hatta biz şey konuştuk. Kardeşimiz doğduktan sonra bu oyuncakları çok yüksek bir yere kaldıracağız. Ona uygun değil diye. Hem de çocuk bir şeyler yapıyor, üretiyor. Yani bunu ne yapabilir? Böyle saklayabilir. Yiğit bunlarla oynuyor. Bunun daha ufağından kalem, anahtarlık yapabilir. Bunu yazdığımızda bu oyuncağı zaten internette, Pinterest'te o kadar çok şey var ki yapmışlar. Çok güzel. Yani bunu tavsiye ederim. Ikea'nın o boncuk seti. Ikea'nın sitesine girdiğinizde çocuk oyuncakları bölümünde de kesin göreceksinizdir. Çok faydalı bir oyuncak. Evet. Bugünlük de videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben şimdi Duru Kuş'u yatağına yatıracağım. Çamaşırlarım var, onları katlayacağım. Sonra da Yiğit yatar zaten. Bizim de günümüz bitmiş bulunmakta. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım severek izlemişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.